Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Toka Boka videosu çekiyoruz. Tabii ki de en sevdiğim yani seri, o yüzden Toka Boka videosu çekmeye karar verdim. O yüzden Toka Boka çekiyorum. Bu arada evimi tanıtayım. Şöyle. Burası çocuğun odası. Burası da salonla mutfak. Burası da annenin yatağı. Yani babası yok, ayrıldı artık. Babası da burada. Böyle. Böyle. Yani. Neyse, burası da banyo işte. Dur. Ya. İşte burası da banyo. Tamam, şimdi oyunumuza başlayalım. Sabah olunca sabah olmuş, en iyisi kızımı uyandırayım da. Aa, bugün gezmeye gidecektik. Yok ya, cumartesi pazar gidelim. Kızımın zaten okulu yok. Cumartesi. Kızım uyan artık. Anne yok. Bak anne, beni uyandırma artık. Ne güzel uyuyacaktım ya, Allah Allah. Ben uyuyorum anne. Tövbe yarabbim, neyse. Bu arada takipçilerim böyle böyle ses geliyor ya, tablet kalemi olduğu için yani. Siz kusura bakmayın. Konuşamadım neyse. Boş. Özür dilerim. Kusura bakmayın. Şöyle. Şu havluları şöyle. Bu arada arkadaşlar, ikinci bölümü istiyorsanız abone olmayı unutmayın bu arada. Yani çok güzel seriler gelecek. Seriler. İşte. Kızım artık uyan. Ya anne ya, uyanmak istemiyorum. Yine uyandıracaksın beni ya.
Kızım hadi elini yüzünü yıka da ben de yemek yapacağım daha. Doğru ya, bizim yemeğimiz yok. Şunlar var sadece ya. Ne yapsam? Kızım. Bir şey yemeyeceğiz de kusura bakma. Özür dilerim yani. Elini yüzünü yıka da bugün aç kalacağız. Yani dolapta hiçbir şey yok yani. Ama burada bir şey var sadece. Bari şu yemekleri yiyelim. Ben şundan istiyorum. Kızıma da süt dolduralım. Normal süt. Bir şey olmaz zaten. Tamam, yemek hazır. Kızım hadi gel. Tamam anne, elimi yüzümü yıkayayım önce. Ayıcığımı bırakayım da şuraya. Fuş fuş fuş. Yıkadım. Çeşmeyi kapatayım da. Dur anne. Oyuncağımı bırakıp geliyorum. Tamamdır. Oldu. Şimdi yiyebilirim. Ya anne beni bırak ha. Ben yani kendi başıma yiyebiliyorum artık. Ha. Arkadaşlar burada kusura bakmayın. Yani ben şunu yediririm. Evet arkadaşlar, geldi video şimdi. Eğer şunu yedirebilirsem. Yani tam olur. Ama şu tablet kaleminin yüzünden. Anne nefis olmuş. Valla. Ya bu niye bırakılmıyor? Heh. Şöyle. Vallahi kızım yani ben iyi yapıyorum. Güzel yapıyorum da ama yemek kalmadı, yiyecek bir şey yok, kalmadı yani.
Kızım ben marketten bir şey alıp geliyorum, tamam mı? Sen evde kal. Hatta benimle gelsen. Sen giyin ilk önce, ben de giyineceğim zaten. <laughs> Bu arada arkadaşlar çok konuştuğum için özür dilerim. Yani. Ben bunu yani video olarak yapıyorum. O yüzden çok konuşuyorum. Cüzdanımı alayım. Tamam. Anahtarı almayayım, boş ver. Yok ya, anahtarı alayım. Kızım giyindin mi? Hayır anne ya. Dur ben sana yardım edeyim. Kızım dur, ben sana yardım edeyim. Ne giyeceksin? Zaten bir gün hava iyi değil. Dur anne. Şunu giyeceğim. Yok ya, hatta şunu giyeceğim. İyi işte. Tamam kızım. Ya bir de tokamı. Tamam. Hadi gidelim kızım. Şu televizyonu da kapatayım da faturalar çok gelmesin. Şöyle. Nerede oldu yani? Arkadaşlar biz onları götürüp gidiyoruz. Dur. Hatta şu ışıkları kapatayım. Biz gelip gidiyoruz. Ay, ay. Çok yorucuydu ya. Kızım. Ya bir elimde artık bir taşıyayım. Taşımasa. Yani şu poşeti taşıyacağım da. Al anne. Ben de bir şeyler taşıyayım. Sen de bir şeyler al kendine bence kızım. Ay, benim kalemim nerede? Heh, şuradaymış. Kızım bir şeyler al kendine işte. Çikolata falan al. Vallahi ama anne, ama çikolata yok burada. Söyleyeyim sana. Şundan alacağım bir tane bir de. Aa, yanlışlıkla yedim. Özür dilerim arkadaşlar, yanlışlıkla yedim. Kız. Kızım niye yedin? Neyse peynir kalmamış. Peynir yiyeyim. Ay peynir koyayım. Hiçbir şey kalmamış. Hiçbir şey kalmasın burada. Hepsini bitireceğim. Ha ha ha. Süt de kalmadı. Hı. Şu içeceklerden şöyle koyayım. Şunlardan da. <laughs> Şunlardan. Mandalina. Mandalina.
Arkadaşlar. Ya! Koymuyor. Bari yesin ha. Yapacak bir şey yok yani. Çok dolu olduğu yüzden şunları koyacağım yerine. Kızım şunu tutar mısın? Domates alacağım bir tane. Bir de sana mandalina alacağım. Hı. Tamam. Tavuk da kalmamış, tavuk da. Ay. Ana. Neyse bu kadar yeter. Hadi kızım bu kadar yeter. Tamam anne gidelim hadi. Durun paranızı vermedik. İşte. Gir abla ben vereyim. Al abla. Tamam. Hadi bay bay. Bay bay. Arkadaşlar. Evet geldik evimize. Kızım hadi. <laughs> Anne senin yatak odasına, senin yatak odana koyuyorum. Tamam gir. Koydum. Ne? Ya ben cipsimi şimdi yiyeceğim. Ha ha ha. Hayır kızım şimdi yiyemezsin yemekten sonra. İşte yarın ye. Of anne tamam ya. İlla da kızacaksın ne? Evet kızım. Çünkü ana. Ya şu tabağı alacağım. Hı. Hı. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu arada evim güzel mi? Kaç puan veriyorsunuz? Yani onun üzerinden yani 0 verenler 1 yazsın. 2, ay 10 diyenler 2 yazsın. Yorumlara. Yorumlara. Ay, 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 ay. Bu arada arkadaşlar beni erkek sanıyorsunuz ama burada bebek gibi videoda sesim bebek gibi erkek gibi çıkıyor ama ben kızım aslında. Yani. Belli zaten fotoğrafımdan bu arada beni takip etmiyorsanız hemen takip edin yani.
Bir de YouTube'dan kanalıma abone olabilirsiniz. Yani takip edebilirsiniz beni. Yani öyle işte arkadaşlar. Yani çok az kaldı yüze. O yüzden şu aşağıdan hemen kanalıma abone olabilirsiniz ve like atabilirsiniz. Bu arada Gacha Life videoları da atıyorum artık. Neyse. Gece olsun. Hı. Ay anne gece oldu, hemen getirdim. Tamam kızım. Ben şunu yiyeceğim. Çok çok soğuk hava o yüzden. Yeter. Arkadaşlar yani evet arkadaşlar, videonun sonu bu kadar yani. Hadi bay bay herkese. İyi tatiller. Bay bay.